Herkese merhaba, ben Doktor Betül Ökkan. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları yapıyorum. Yaptığımız sokak röportajlarında da gördüğümüz üzere genel olarak geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarına karşı bir ön yargımız bulunmakta. Bu ön yargımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de uygulamalarla ilgili çok iyi bilgimizin olmamasından kaynaklanıyor. Aslında GETAT her zaman hayatımızın içindeydi. Çocukken üşüttüğümüzde babaannemiz sırtımıza kupa çekerken ya da annemiz bize nane limon kaynattığında GETAT uygulamaları hemen hemen hepimizin bildiği, aşina olduğu uygulamalar ama hepimizin de ucundan kıyısından birazcık yanlış tanıdığı uygulamalar. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları adından da anlaşılacağı gibi yüzyıllardır yapılmakta olan uygulamalardır. Geçmişten gelen ve bugüne kadar yaşamış, bugüne kadar insanların dertlerine çare olmuş uygulamalardır. Şunu herkes çok iyi bilir ki geçmişin ışığından faydalananlar geleceği çok daha güzel aydınlatabilirler. Merhabalar, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili bilginiz var mı?
Var.
Bugüne kadar herhangi bir geleneksel tıp uygulaması yaptırdınız mı?
Hayır. Yani şöyle, Lokman hekimlerden alınmış bitki çaylarının haricinde öyle şeylere pek inanmıyorum. Çünkü bir ilacın çıkması, doktorların onu önermesi ve bunun sonuçlarının oluşması 15 seneleri buluyor. O yüzden de yani eskiden tabii ki bundan 100 sene önceki uygulamalarda bu tür yaygın tıp bilimleri olmadığı için belki o zaman uygun olabilirdi ama şu anda bence uygun değil. Lokman Hekim'den ya da benzeri şeylerden yapılmış olan tedavilere tam uygun olmadığına inanıyorum.
Peki sizlerin var mı böyle bir tecrübeniz?
Hacamat bu sırta bardakla yapılan ve kan çeken.
Bardak, evet.
Ben onu yaptırdım bu arada İzmit'te. Çok da hastane ortamı değildi Allah var şimdi ama. Güzeldi ya, iyi hissettiriyor yani. Farklılık iyidir.
Peki herhangi bir sağlık problemlerinizde geleneksel tıp uygulamalarından herhangi birini yaptırmayı düşünür müsünüz?
Yok ya.
Bilmiyorum, hiç daha önce düşünmemiştim.
Sadece yaptırmak için.
Ama denemek için yaptırılabilir belki, neden olmasın.
Merhabalar, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili bilginiz var mı?
Bilgim var. Özellikle bir danışan olarak da destek aldığım hocalarım oldu bununla ilgili. Özellikle ozon tedavisi ve glutatyondan çok fayda gördüm diyebilirim.
Peki toplumda bununla ilgili bir önyargı var genel olarak.
Eski tıpla ilgili, eski tıp uygulamaları ile ilgili bir ön yargı var. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bununla ilgili bence insanların biraz okumamasından kaynaklı. Çünkü bizim hep anneannelerimizden duyduğumuz bilgilerin aslında şimdi modern tıpa geldiğiniz zaman ya bunların aslı astarı yok denen bir noktaya gelindi. Ama şu an genilen itibariyle de tekrar o eski kadim bilgilerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu anlıyoruz. Yani bununla ilgili mesela çok kıymetli kitaplarımız var, çok kıymetli doktorlarımız var.
Daha önce herhangi bir geleneksel tıp uygulaması yaptırdınız mı?
Hacamat yaptırdım daha önce. Yani eski geleneksel İbn Sina'nın belirttiği ölçülerde.
Peki nerede yaptırdınız?
Yani eski usullerde hani ebe tarzında.
Merhabalar, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili bilginiz var mı?
Bilgim yani alternatif tıp olarak biliyorum. Hatta bazı şeyleri de uyguluyorum. Vücudumuza yaradığını biliyorum. Yani en azından bir yapraktan faydalanıyoruz bir şeyden. Mesela bacağıma sürebiliyorum. Aloe vera mesela
Kendiniz evde mi uyguluyorsunuz?
<laughs> evde uyguluyorum. Zaten kocaman da evde saksı da var. Mesela onu bazen yüzüme sürebiliyorum. Faydasını da görüyorum. Bu arada bitkisel çaylar falan çok severim. İçerim yani. Zeytin yaprağını mesela kullanırım.
Merhabalar, geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları ile ilgili bilginiz var mı?
Biraz.
Bugüne kadar herhangi bir geleneksel tıp uygulaması yaptırdınız mı?
Yok, yaptırmadım.
Peki herhangi bir sağlık probleminiz olursa bu uygulamalara başvurmayı düşünür müsünüz?
Düşünüyorum çünkü takip ettiğim kadarıyla faydalı olduğunu gördüm yani.
Peki uygulama yaptırmak için bir yer aradığınızda sizin için öncelikli olan neler olur?
İnternetten ya da televizyonda, TV'de gördüğüm kişi doktorlardan, kişilerden, tanınmış kişilerden daha doğrusu. Onlar olur.
Yaptırmayı düşünür müsünüz?
Düşünüyorum. Düşünürüm yani. Çünkü Peygamber Efendimiz'den geldiği için diyorlar, faydalı olduğundan dolayı yaptırmak isterim.
Peki böyle bir uygulama yaptıracak olsanız nereyi tercih edersiniz?
Bilinçli bir yerleri tercih ederim. Aradakileri tercih etmem yani.
Peki bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı?
Yaptım. Hani akupunktur biraz daha sinirler üzerine sanırım ilerleyen bir tıp alt dalı diyebiliyorum. Hacamat'ta işte küçük çizikler yaparak kirli kanı çeken bir nasıl diyeyim teknik diyebiliyorum. Bunun haricinde tüm bilgim bu.
Bu uygulamaları yapabilmek için doktorların bir eğitimden geçmesi ve bir sertifika almaları gerekiyor. Bununla ilgili bilginiz var mıydı?
Bununla, ya illaki öyledir yani bir noktada hani her önüne gelen geçen yapmıyordur diye biliyorum. Öyle mi? İşte bunu bilmiyordum mesela ama o sertifikayı görmek isterdim ben şahsen. Aynen.
Bu uygulamaları yetkili eğitim almış doktorların yapması gerekiyor. Bununla ilgili işlem yaptıracağınız kişide bu nitelikleri aramayı düşünür müsünüz?
Tabii ki düşünürüm. Tabii ki yani sonuçta sağlığımızı emanet ediyoruz. Öyle rastgele birine de emanet etmek olmaz tabii ki. Hani benim evet şimdi düşününce aklıma geldi. Bizim apartmanda vardı bu tür bir şey de. Oraya ben bir şey için gitmiştim hani zayıflama açısından hani bu şey akupunktur falan filan. Sonra başka şeyler de yaptıklarını biliyorum ama onları hiç kullanmadım.
Sigarayı bıraktım.
Akupunkturla mı bıraktınız?
Evet, akupunkturla sigarayı bıraktım. Ben 3 paket sigara içen bir insandım. Tek seansta sigarayı bıraktım.
Peki uygulamayı yapan kişinin sertifikalı bir doktor olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, orası güvenilir bir yer olduğu için çok oradan emindim. O yüzden gittim.
Videolarımızda geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgili merak ettikleriniz, öğrenmek istedikleriniz, belki de yanlış bildiklerinizle ilgili sizlere doğru bilgiler aktarmaya çalışacağız. Bunun için bizleri takip edebilir, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyleri daha iyi öğrenebilmek için bize soru sorabilirsiniz.